Herkese merhabalar. Bugün sizlere magnolia yapacağım. Gerçekten muhteşem bir tatlı. Zaten magnolia yiyip de sevmeyen kimse yoktur sanırım. Öncelikle kuru malzemelerimi ekleyeceğim şimdi. Burada 2 dolu yemek kaşığı nişastam var. Onu bir koyalım. Öncelikle. Daha sonra şu şekilde gördüğünüz gibi yarım su bardağı şekerim var. Onu da bir koyalım. Şimdi bunları bir karıştıralım. Şöyle homojen hale bir gelsin bunlar. Şimdi 3 su bardağı sütümü ekleyeceğim. Daha sonra burada 2 adet yumurtamın sarısı var gördüğünüz gibi. Bunları ekleyeceğim. Evet, onları da ilave edelim. Şimdi sütümüzü koyalım. Bir bardak bu şekilde 200 mililitre süt. Toplamda 600 mililitre olacak sütümüz. Evet, 3 su bardağı sütümü ekledim. Şimdi burayı da bir karıştıralım. 2 adet yumurta sarımı da ekliyorum. Burayı da karıştıralım güzel bir şekilde. Daha sonra ocağımızın altını açacağız. Piştikten sonra şekerli vanilimiz var. Onu ekleyeceğiz. Bir kaşık da, bir yemek kaşığı da tereyağımızı ekleyeceğiz. Evet, şimdi ocağımızın altını açalım. O da biraz ısınana kadar ben burayı biraz daha iyi bir şekilde karıştırayım. Şuradaki yumurtamızı da alalım. Bu şekilde pişene kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kremam kıvam almaya başladı. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, bu arada <laughs> tereyağımı da hazırladım gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı orada beni bekliyor. Şimdi biraz altını kısmak istiyorum. Kaynamaya da başladı zaten gördüğünüz gibi. Bu noktada tereyağımı ekleyebilirim arkadaşlar. Karıştıralım. Şekerli vanilimi de ekleyeceğim şimdi. Onu da ekledim gördüğünüz gibi, karıştırmaya devam edelim. Artık kremamız hazır. Buraya da bir adet kutu krema ekleyeceğiz.
Biraz hafif ılısın. Ilıyana kadar karıştıracağız. Şimdi ben ocağımın altını kapatayım. Havam da serin bu arada. Evet. Gidelim balkonumuzda bunu soğutalım. Dışarıda yağmurumuz yağdı gördüğünüz gibi. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz ılıtacağım bu noktada. Burada bu arada kremam da burada beni bekliyor. Hazır ve nazır bir şekilde. Onu da birazdan ekleyeceğiz buraya. Ekledikten sonra da yine karıştırmaya devam edeceğiz. Kabuk tutmaması adına karıştırıyoruz bu arada. Mutlaka bunu birçok kişi biliyordur zaten. Kremamın kıvamı da gerçekten o kadar ipeksi, o kadar güzel ki. Görüyorsunuz. Harika. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. O kadar hafif oluyor ki. Süslemesi de zaten tamamen size kalmış. Ben orayı da göstereceğim yine tabii ki ama yani her şekilde yapabilirsiniz siz. Dilediğiniz gibi istediğiniz malzemelerle evinizde ne varsa, ne bulunuyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi buraya kremamı da ekleyeyim ben. Kremamı da ekliyorum, evet. Ekleyip karıştırmaya devam edeceğiz. Kremamı da ekledim tamamını. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kremayla birlikte kıvam daha da güzelleşiyor zaten. Daha bir harika hale gelecek. Ya şunun ipeksiliğine bakar mısınız? Gerçekten <laughs> krema aşık olmalı yani. O kadar güzel gözüküyor ki. Tadı zaten hiç bahsetmiyorum bile. Denediğiniz zaman göreceksiniz. Gerçekten harika oluyor. Kıvamı muhteşem ya. Gerçekten muhteşem. Yani <laughs> tarif edemiyorum. O kadar güzel gözüküyor ki. Bu kremayı başka tariflerinizde de deneyebilirsiniz bu arada. Farklı farklı şekillerde kullanarak pastalarda da kullanabilirsiniz. Tabi orada biraz daha koyu kıvamlı olabilir. Orada da nişasta miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Servis ederken de göstereceğim. Bu şekilde biraz daha karıştırmaya devam ediyorum. Oda sıcaklığına gelene kadar. Evet, şimdi geldik işin en güzel kısmına, birleştirme kısmına. Bisküvi kırıntılarımızdan koyuyoruz. Bisküvi kırıntılarım benim bebe bisküvisi. Bu şekilde koydum. Şimdi çileklerimden diziyorum bardağımın kenarına.
Evet, bu şekilde. Bu arada bence en çok magnolia'ya yakışan meyve çilek. Ben biraz muz da doğradım. Bir tane de dibine muz koyuyorum. Şimdi geldi bu muhteşem ipeksi kremamdan koymaya. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu krema. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi tekrar bisküvi. Yine kenarlara çilek dizeceğim. Gerçekten tadı harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu da beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Şimdi kremamızdan tekrar koyuyoruz. Evet. Şimdi bu tatlının üzerine bir bomba daha patlatacağım ben. Lotusu sıcak suyun içinde bu şekilde erittim. Üzerine biraz da ondan dökeceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Hem sunum güzelleşecek. Evet, tatlımız hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun.